A K Parti, otuz bir Mart'taki yerel seçimlerden ilk kez ikinci parti olarak çıktı. Kuşkusuz, hezimette ekonominin etkisi büyüktü. Hazinenin yeniden emanet edildiği Mehmet Şimşek beklentileri karşılayamadı. Derde derman olması beklenen yabancı sermaye gelmedi. İkna çabaları halen devam ediyor. Şimşek son olarak, A B D'de I M F bahar toplantılarında yatırımcıları markaja aldı. Bir konuşmasında da, yerel halk ifadesini kullandı. Devlet Bahçeli çok kızdı. M H P lideri, ülkeyi fiilen işgal altında gösterme provalarını hazmetmenin mümkün olmadığını belirtti ve ekledi. Türk milletini, yerel halk ifadesiyle değersizleştirmeye hizmet eden müfsit zihniyetin, son günlerde maruz kaldığımız skandalların asıl sorumlusu olduğunu hiç kimse inkar edemeyecektir. Yıldız yıldız yıldız. Kafalarda, Cumhur İttifakı çatırdıyor mu, sorusu oluşurken, M H P kanadı, bu sözlerin Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş'a yönelik olduğunu açıkladı. Fakat bu inandırıcı bulunmadı. Sözler açıktı. Ardından, Mehmet Şimşek T R T kameralarının karşısına geçerek şu cümleyi kurdu. Anlamı çok net olan kelimeyi kullanmam istismar edildi. Milletim beni bilir. Yıldız yıldız yıldız. Konu tam kapanıyor derken, T B M M'deki yirmi üç Nisan resepsiyonunda gözler Devlet Bahçeli'yi aradı durdu. M H P liderinin, son günlerdeki rahatsızlığından dolayı katılmadığı dillendirilse de, ertesi gün yayınlanan video bu gerekçeyi çürütür nitelikteydi. Bahçeli'nin yürüyüş yaptığı görüntüler, Ferdi Tayfur'un "Söyleten Sensin" şarkısı eşliğinde sunuluyordu. Hep köle misali zincire vurdun. Ben sana dost oldum. Sen düşman oldun. Sen beni kendine göre mi buldun? Hainsin diyorsam söyleten sensin. Sana söylediğim sözlere kızma. Sitem ediyorsam ettiren sensin. Senden çektiklerim yetti canıma. Yıldız yıldız yıldız. En başından beri, Şimşek'in görev süresinin çok uzun olmayacağını savunanlardanım. Şimşek ile birlikte göreve gelen Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan için de tahminim aynı yöndeydi. sekiz ay dayanabildi. Şimşek için bir virgül beş yıl süre vermiştim. Asla başarısız bulduğum ve yönetimini beğenmediğimden için değil. Mevcut şartlar gereği, maalesef, onun da koltuğu sallanmaya başladı. Yıldız yıldız yıldız. Ekonomide temel esas güvendir. Şimşek'e güven sarsılıyor. Erdoğan, yerel seçimde partisine ve Cumhur İttifakı'na büyük bir darbe inmesine neden olan ekonominin sorumlusunu koltukta tutar mı bekleyip göreceğiz. İstenen düzeyde yabancı sermaye girişi olmaz ve enflasyonda yılın ikinci yarısında düşüş başlamazsa Erdoğan, Bahçeli'nin Ferdi Tayfur'un şarkısı ile dile getirdiği gibi, senden çektiklerim yetti canıma, der. Zira, Şimşek geldiğinden bu yana dolar yirmi beş lira seviyesinden otuz üç lira düzeyine, faiz yüzde sekiz virgül beşten yüzde elliye, enflasyon da yüzde otuz sekiz virgül yirmi birden yüzde altmış sekiz virgül elli çıkmış durumda. Cumhurbaşkanı Erdoğan, faiz sebep enflasyon sonuç, dediğine göre, Şimşek'in, görevden affını istemesi, sürpriz olmaz.